Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizin için seçtiğimiz kaynaklara gündelik hayatımızın belki de en kişisel sandığımız alanına odaklanıyoruz. Yani zevklerimize, tercihlerimize. Neyi neden beğeniriz? O çok sevdiğiniz şarkı, bayıldığınız yemek ya da aman bu da sanat mı dediğiniz bir eser. Bu seçimler gerçekten sadece size mi ait yoksa işin içinde başka dinamikler mi var?
Hmm.
Elimizdeki metinler Fransız sosyolog Pierre Bourdieu'nun oldukça ses getirmiş Ayrım, Beğeni Yargısının Toplumsal Eleştirisi kitabından. Bourdieu adeta bir dedektif gibi.
Evet.
Yemek masamızdan sanat galerilerine, spor sahalarından oturma odalarımıza kadar uzanıp beğenilerimizin ardındaki o görünmez kodları çözmeye çalışıyor sanki.
Bugünkü sohbetimizin amacı da tam olarak bu aslında. Bourdieu'nun merceğinden bakmak, yani zevk dediğimiz o çok kişisel görünen şeyin aslında ne kadar toplumsal olduğunu anlamaya çalışmak.
İlginç.
O çok sevdiğiniz yemeğin tarifinde ya da gardırobunuzdaki seçimlerde gizlenen toplumsal ipuçları. Bakalım neler bulacağız?
O zaman hazırsanız başlayalım mı? İlk başta şu fikir çok yaygın değil mi? Hani zevkler ve renkler tartışılmaz deriz.
Evet.
Benim neyi sevdiğim tamamen bana özeldir, belki biraz da doğuştan gelir. Ama anladığım kadarıyla Bourdieu bu fikre pek katılmıyor.
Hiç katılmıyor. Hatta tam tersini iddia ediyor. Hani Kant gibi filozoflar der ya, saf bir estetik yargı vardır.
Evet.
Bir şeye güzellik atfederken tamamen nesnel olabiliriz diye, Bourdieu buna dur bakalım diyor. Tıpkı Durkheim'ın en kişisel görünen intihar eyleminin bile toplumsal nedenleri olduğunu göstermesi gibi. Bourdieu da en kişisel sandığımız beğeni yargılarımızın aslında toplumsal kökenlerden beslendiğini, yani belli bir mantığa göre şekillendiğini söylüyor.
Peki bu toplumsal kökenler bizi nasıl etkiliyor? Yani somut olarak nasıl işliyor bu mekanizma?
İşte burada Bourdieu'nun kilit kavramı devreye giriyor. Habitus.
Habitus.
En basit haliyle içine doğduğumuz, büyüdüğümüz toplumsal koşulların, aile, sınıf, eğitim durumu falan, biz farkında bile olmadan içimize işleyen hali diyebiliriz.
İçimize işleyen hali.
Evet, bize neyin normal, neyin güzel, neyin yapılabilir ya da yapılamaz olduğunu fısıldayan içsel bir pusula gibi düşünün.
Anladım. Yani habitus dediğimiz şey, dünyaya bakarken taktığımız görünmez bir gözlük gibi mi? Mesela kaynaklardaki o western filmi örneği ilginçti.
Evet, o güzel bir örnek.
Aynı filme bakan iki kişiden biri sadece "Aa, Burt Lancaster oynuyor, güzel aksiyon" derken diğeri bu John Sturges'ın erken dönem işlerinden ya da ne bileyim Sam Peckinpah estetiğine yakın gibi yorumlar yapabiliyor.
Bu fark habitustan mı kaynaklanıyor yani?
Tam olarak öyle. Habitus, sizin sadece ne gördüğünüzü değil, nasıl gördüğünüzü ve onu nasıl değerlendirdiğinizi şekillendiriyor.
Nasıl gördüğümüzü?
Evet, o film örneğinde bir kişi filmi sadece bir eğlence aracı olarak görüyor, diğeri ise onu sinema tarihi, yönetmenlerin üslupları gibi daha geniş bir kültürel çerçeve içinde yorumlayabiliyor. Bu yorumlayabilme becerisi de tesadüfi değil işte. Habitusla, yani kişinin geçmiş deneyimleri ve aldığı eğitimle yakından ilgili.
Habitus, toplumdaki nesnel yapılarla bizim gündelik hayattaki öznel tercihlerimiz arasında bir köprü kuruyor adeta.
O zaman tüketim alışkanlıklarımız, yani ne yediğimiz, ne giydiğimiz, boş zamanımızı nasıl geçirdiğimiz, bunlar da habitusumuzun birer yansıması oluyor, öyle mi?
Kesinlikle.
Bourdieu'ya göre bu seçimler sadece canım istedi aldım demekten öte, toplumsal konumumuzu da ele veriyor. İşte burası gerçekten düşündürücü.
Evet. Gelin şu örneklere biraz daha yakından bakalım. Mesela yemek meselesi. Çok temel bir şey aslında.
Hı hı.
Evet, yemek kültürü ilginç bir alan. Kaynaklarda diyor ki, halk sınıfları veya daha mütevazı kesimler genellikle daha doyurucu, bol kalorili, pratik ve ekonomik yiyeceklere yöneliyor.
Evet, daha çok şeye odaklılar, yani fonksiyonelliğe.
Mesela patates, makarna, belki daha yağlı etler. Üst sınıflar ya da burjuvazi ise daha hafif, az yağlı, sunumu daha şık, belki daha egzotik veya pahalı malzemelerle yapılmış yemekleri tercih edebiliyor. Taze sebzeler, balık, yağsız etler falan.
Evet.
Hatta basit bir pilav yerine körili pilav ya da kepekli pirinçten pilav gibi ayrımların bile farklı yaşam tarzlarına işaret ettiği söyleniyor.
Aynen öyle ve bu sadece kimin ne kadar parası var meselesi değil. Bourdieu burada iki temel beğeni türünden bahsediyor. Zorunluluk beğenisi ve lüks beğenisi.
Zorunluluk ve lüks.
Zorunluluk beğenisi adı üstünde eldeki imkanlarla en iyisini yapmaya odaklı. Yani önemli olan karnın doyması, yemeğin besleyici ve ekonomik olması. Pratiklik, işlev ön planda.
Anladım.
Buna karşın lüks beğenisi ya da özgür beğeni, maddi zorunluluklardan bir nebze uzaklaşabilenlerin geliştirdiği bir beğeni. Burada artık yemeğin sadece doyuruculuğu değil,
Sunumu mu önemli oluyor?
evet, nasıl sunulduğu, malzemelerin kalitesi, pişirme tekniğinin inceliği, yani biçim öne çıkıyor. Biri töze, yani yemeğin kendisine odaklanırken, diğeri biçime, sunumuna ve estetiğine daha çok önem veriyor.
Yani biri için ne kadar doyurucu sorusu önemliyken, diğeri için ne kadar rafine sorusu daha belirleyici olabiliyor. İlginç. Peki bu durum sanat ve müzik gibi alanlarda nasıl işliyor? Orada da benzer bir ayrım var mı?
Hem de nasıl?
Kaynaklardaki araştırmalar gösteriyor ki eğitim seviyesi daha düşük olanlar genellikle daha popüler, duygusal olarak kolay bağ kurulabilen melodik eserleri.
Mesela?
Mesela Strauss'un Mavi Tuna Valsi gibi eserleri tercih ediyor. Eğitim seviyesi yükseldikçe ise daha soyut, biçimsel olarak karmaşık, anlaşılması belki biraz daha çaba gerektiren, hani entelektüel kabul edilen eserlere.
Bach gibi mi?
Evet, Bach'ın iyi düzenlenmiş klavyesi veya füg sanatı gibi eserlere bir yönelim başlıyor.
Peki neden? Yani neden Bach dinlemek daha üstün bir zevk olarak görülüyor da Mavi Tuna dinlemek daha basit kalıyor? Bu tamamen eserin kendisiyle mi ilgili?
Bourdieu'ya göre hayır, sadece eserin kendisiyle değil, bir sanat eserini, özellikle de yüksek sanat kabul edilen bir eseri anlamak ve takdir etmek için belirli bir donanıma, yani Bourdieu'nun deyimiyle kültürel sermayeye ihtiyaç var.
Kültürel sermaye.
Bu sermaye sadece bilgi sahibi olmak değil, aynı zamanda o alanın tarihini, ekollerini, sanatçılar arasındaki farkları, yani o alanın kodunu bilmeyi gerektiriyor.
Anladım. Bir tür şifre çözme gibi.
Aynen öyle. Bu koda sahip olanlar eserin sadece konusuna veya melodisine değil, yapısına, tekniğine, yani biçimine odaklanabiliyor. İşte bu yüzden eğitimli veya burjuva beğenisi normalde güzel kabul edilmeyen şeylerin bile sanatsal temsilini takdir edebiliyor.
Nasıl yani?
Mesela bir pazar tezgahındaki lahanaların, eski bir ağaç kabuğunun, hatta bir trafik kazasının fotoğrafını veya resmini güzel bulabiliyorlar. Çünkü orada odaklandıkları şey nesnenin kendisi değil.
Evet, sanatçının onu nasıl gösterdiği.
Tam olarak sanatçının onu nasıl temsil ettiği, yani biçim.
Anladım. Yani estetik beğeni dediğimiz şey aslında öğrenilen bir kod çözme becerisi gibi. Peki bu kodlar sadece sanatta mı geçerli? Mesela spor seçimlerimiz bile bu kodlardan etkileniyor mu?
Kesinlikle etkileniyor. Düşününce hangi sporu yaptığımız veya takip ettiğimizde pek tesadüfi değil gibi, değil mi?
Evet, doğru.
Kaynaklar halk sınıflarının daha çok futbol, boks gibi fiziksel gücün, mücadelenin ve takım ruhunun ön planda olduğu, erişimi daha kolay sporlara yöneldiğini gösteriyor.
Hı hı.
Üst sınıflar ise genellikle golf, tenis, yelken, kayak gibi daha bireysel performans gerektiren, özel ekipman, mekan ve zaman ayırmayı gerektiren, daha seçkin kabul edilen sporları tercih edebiliyor.
Peki bunun sebebi sadece parayla mı ilgili? Yani golf oynamak pahalı olduğu için mi seçkin oluyor sadece?
Zamanda elde edilen sembolik faydalarla da ilgili olduğunu söylüyor.
Sembolik fayda ne gibi?
Yani?
O sporu yapmak size ne katıyor? Sağlık, estetik bir görünüm, belirli bir sosyal çevreye dahil olma, diğerlerinden farklılaşma hissi, bunların hepsi birer sembolik fayda.
Anladım. Statü gibi yani.
Gibi, evet. Ayrıca farklı sporlar bedenle kurulan farklı ilişkileri de yansıtıyor. Bir yanda rugby'deki gibi fiziksel temas ve güç gösterisi, diğer yanda tenisteki gibi kontrollü, mesafeli ve estetik hareketler. Hatta aynı sporun farklı bağlamlarda yapılması bile anlamı değiştirebiliyor.
Nasıl mesela?
Yani bir halk plajında voleybol oynamakla özel bir kulüpte şık kıyafetlerle tenis oynamak aynı sosyal anlama gelmiyor, değil mi? Bunları bilme becerisi nasıl kazanılıyor? Doğuştan mı geliyor yoksa sonradan mı öğreniliyor?
Doğuştan gelmiyor tabii ki. Bourdieu'ya göre kültürel sermaye iki ana yolla ediniliyor. Ya aileden miras kalıyor.
Evde görerek, duyarak mı?
Evet, yani küçük yaştan itibaren evde klasik müzik dinlenen, sanat kitapları okunan, müzelere gidilen bir ortamda büyüyerek, adeta farkında olmadan bu kodları içerek ya da eğitim sistemi aracılığıyla kazanılıyor.
Hı hı.
Okul sadece bilgi öğretmekle kalmıyor, aynı zamanda hangi kültürel biçimlerin değerli veya meşru olduğunu da öğretiyor. İnsanları belirli beğenilere yönlendiriyor veya bazılarını dışlıyor.
Eğitim seviyesi arttıkça meşru kültüre ilgi de artıyor yani.
Genellikle öyle oluyor, evet. İlgi ve anlayış artıyor.
Peki ya bu meşru kültüre erişmek isteyen ama aileden böyle bir miras almamış veya yeterli eğitimi olmayanlar? Onların durumu ne oluyor? Bourdieu'nun küçük burjuvazi analizi galiba bu noktada devreye giriyor, değil mi?
Aynen öyle.
Onlarda bir özenme, bir gayretkeşlik olduğundan bahsediyor.
Evet, küçük burjuvazi, yani ne işçi sınıfına ne de geleneksel burjuvaziye tam olarak ait olan o ara katmanlar, Bourdieu için ilginç bir grup. Onlarda genellikle meşru kültüre karşı bir saygı ve ona ulaşma isteği, yani kültürel iyi niyet gözlemliyor.
Kültürel iyi niyet.
Ama bu iyi niyet yeterli donanıma sahip olmadıkları için bazen yanlış anlama veya değerleri karıştırma durumlarına yol açabiliyor. Bourdieu buna allodoksiya diyor.
Allodoksiya. O ne demek?
Yani bir kültürel ürünü veya pratiği olduğundan farklı bir yere koyma, yanlış tanıma. Örneğin çok popülerleşmiş, kolay dinlenen bir klasik müzik parçasını, hani Mavi Tuna gibi.
Evet.
Hı? Onu en sofistike, entelektüel eserlerle, Bach gibi eşdeğer görmek veya popüler bilim dergileri okuyarak uzmanlık bilgisine sahip olduğunu düşünmek.
Anladım.
Küçük burjuvazi, egemen sınıfın beğenilerini taklit etme eğiliminde olabiliyor ama bunu yaparken bazen yüzeysel kalabiliyor, hani mış gibi yapabiliyor.
Mış gibi yapmak.
Evet.
Kısıtlı imkanlarını pratik çözümlerle aşmaya çalışıyor. Mesela evde küçük bir alana hem mutfak hem oturma fonksiyonunu sığdıran mutfak köşesi gibi çözümlerle hem modern görünmeye hem de işlevselliği sağlamaya çalışıyor. Tabii küçük burjuvazinin de kendi içinde farklılıklar var. Bir yanda geleneksel değerlere bağlı, belki ekonomik olarak zorlanan eski esnaf ve zanaatkarlar var. Diğer yanda ise daha modern, yeni mesleklerde çalışanlar var.
Kimler mesela?
Medya, sanat, sosyal hizmetler, sağlık gibi alanlarda çalışan, kişisel gelişime, psikolojiye, bedene daha fazla odaklanan, Bourdieu buna haz ödevi gibi bir şey diyor, daha yenilikçi bir yeni küçük burjuvazi var.
Haz ödevi. İlginçmiş.
Onların beğenileri de farklılaşıyor tabii. Örneğin klasik mobilya yerine modern tasarımı, geleneksel mutfak yerine belki dünya mutfaklarını tercih edebiliyorlar.
Bu beden meselesi de ilginç geldi bana. Yani sadece ne yediğimiz değil, kilomuz, duruşumuz, hatta jestlerimiz bile toplumsal anlamlar taşıyabilir mi?
Bourdieu'ya göre evet, beden de tıpkı diğer alanlar gibi toplumsal bir inşa alanı ve sınıfsal izler taşıyor. Bedenimizi nasıl algıladığımız, nasıl taşıdığımız buna bedensel heksis diyor. Ona nasıl baktığımız.
Diyet, spor, kozmetik falan.
Aynen. Bunlar sınıflara göre değişebiliyor. Egemen sınıflar genellikle bedeni estetik bir proje gibi ele alıyor. İncelik, formda kalma, bronzluk gibi idealler peşinde koşuyorlar. Sporu sadece sağlık için değil, bir görünüm ve sosyal statü aracı olarak da görüyorlar.
Halk sınıfları peki?
Onlar ise bedeni daha çok işlevselliği, dayanıklılığı ve gücü üzerinden algılayabiliyor. Ağır işlerde çalışmak için gereken fiziksel güç veya erkeklik göstergesi olarak kas gücü daha önemli olabiliyor mesela.
Anladım.
Bu farklılıklar, örneğin mağrur bir duruşa karşı daha çekingen bir duruş, inceliğe karşı yapılı olmak gibi sanki doğal özelliklermiş gibi görünse de Bourdieu'ya göre bunlar da toplumsal olarak öğreniliyor ve sınıf farklılıklarını yeniden üretiyor.
İnanılmaz. Yani görünüşte en kişisel olan şeylerin bile kökleri topluma uzanıyor. Peki bu analiz siyasete kadar gidiyor mu? Siyasi görüşlerimiz bile sınıfımızla, habitusumuzla mı ilgili yani?
Bourdieu'nun analizi oraya da uzanıyor, evet. Siyasi konulara ilgi duyma düzeyi, hangi konularda fikir sahibi olunduğu, hatta kamuoyu yoklamalarında hangi sorulara fikrim yok cevabının verildiği bile toplumsal konumla sınıf, eğitim, cinsiyet, yaşanılan yer ilişkili.
Fikrim yok deme oranı bile mi?
Evet, eğitim seviyesi düştükçe veya toplumsal hiyerarşide aşağı inildikçe soyut siyasi kavramlar veya karmaşık politikalar hakkında fikir beyan etme oranı azalıyor. Ayrıca hangi siyasi görüşlerin hangi gazeteler tarafından temsil edildiği, kaynaklarda Le Monde, Le Figaro gibi Fransız gazetelerinden örnekler var, Ve bu gazetelerin kimler tarafından okunduğu da önemli bir gösterge.
Farklı sınıflar farklı gazeteler okuyor yani.
Evet, hatta egemen sınıfın farklı kesimleri bile, entelektüeller, iş insanları gibi farklı yayın organlarını takip edebiliyor. Siyasetçilerin kamuoyundaki imgeleri bile, hani hangi liderin hangi nesneyle veya hayvanla özdeşleştirildiği gibi şeyler bu sınıfsal algılardan bağımsız değil.
Çok ilginç.
Siyasi alanda yetkinlik dediğimiz şey, yani siyaseti anlama, tartışmalara katılma ve fikir oluşturma kapasitesi de tıpkı kültürel alandaki gibi eşitsiz dağılmış durumda.
Nasıl yani?
Üst sınıflar ve eğitimli kesimler siyasi jargonu, soyut tartışmaları daha kolay benimseyip katılırken, alt sınıflar siyaseti daha çok kendi gündelik hayatlarını etkileyen somut sorunlar üzerinden, vergiler, işsizlik, ahlaki meseleler falan yorumlama eğiliminde olabiliyor.
Daha pratik bakıyorlar yani.
Gibi. Bourdieu kamuoyu yoklamalarının bile bu yüzden yanıltıcı olabileceğini söylüyor. Çünkü sorulan bir soru farklı habituslara sahip insanlar tarafından bambaşka şekillerde anlaşılabilir. Buna sorunsal dayatma diyor.
Sorunsal dayatma.
Yani aslında sizin gündeminizde olmayan veya farklı anladığınız bir konuda size sunulan dar seçenekler üzerinden bir cevap vermeye zorlanmanız durumu.
Peki, tüm bunlardan sonra ne düşünmeliyiz? Bu analiz gerçekten de insanın kendi seçimlerini sorgulamasına neden oluyor. En masum, en kişisel sandığımız beğenilerimizin bile.
Evet.
Yediğimiz yemekten, dinlediğimiz müziğe, oy verdiğimiz partiden, bedenimize bakışımıza kadar ne kadar derin toplumsal kodlarla, görünmez yapılarla şekillendiğini fark etmek çarpıcı.
Kesinlikle. Bourdieu'nun bize sunduğu şey, bireysel irade ve özgür seçim mitinin biraz ötesine bakabilmek aslında.
Evet.
Tercihlerimizin sadece kişisel tatminle ilgili olmadığını, aynı zamanda toplumsal konumumuzu işaret eden, bizi başkalarından ayıran veya başkalarıyla birleştiren sürekli bir sembolik mücadelenin parçası olan eylemler olduğunu gösteriyor. Belki de asıl mesele neyi sevdiğimizden çok, neden sevdiğimizi ve bu sevginin toplumsal haritada nereye oturduğunu anlamaya çalışmak.
Pierre Bourdieu'nun Ayrım eserinden yola çıkarak yaptığımız bu yolculuğun sonuna geldik. Umarız bu sohbet hem kendi tercihlerinize hem de çevrenizdeki insanların beğenilerine belki biraz daha farklı, biraz daha sorgulayıcı bir gözle bakmanız için size yeni pencereler açmıştır.
Umarız.
Ve size üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla veda edelim. Acaba o çok içimizden geldiği gibi tamamen bana özel olduğunu düşündüğümüz zevklerimizin ne kadarı aslında farkında bile olmadan içselleştirdiğimiz toplumsal reçetelerin bir ürünü? O çok doğal gelen beğenilerimiz aslında ne kadar incelikle inşa edilmiş olabilir?
Güzel soru.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak üzere.